Hayat arkadaşım, seçtiğim hayatım, bugünüm yarınım gözümün bebeği, tek aşkım ve senden sonrasına ne de öncesine.
İsmihan Hanım merhaba. Bugün sizin için buradayız. Kadıköy'deyiz. Arif Bey'in sizin için hazırlamış olduğu sürpriz bir hediyesi var. Dilerseniz buyurun birlikte izleyelim. İyi seyirler.
İsmihan Arif'i çok seviyor.
İsmihan sen Arif'in cennetisin.
İsmihan kimdir?
İsmihan aşktır.
Sevgidir. Mutluluktur.
Paylaşmaktır. Beraber uyanılan sabahtır.
Doğan güneştir. Bir ömrü beraber geçirmektir.
O seni çok seviyor.
Mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Sen benim yaradandan ötürü
Yaradılanı sevişim. Bir adım gelene 10 adım gidişim. Ve herkese olduğu gibi kabul edişimsin.
Sen benim bugünüme şükür yarınıma dua edişimsin.
Azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişim.
Ve kapanmayan avuç içimsin.
İsmihan Arif. Seni her şeyden çok seviyor. İsmihan Arif seni sonsuz seviyor.
Tam olur her şey yanımdaysan eğer.
Sevmek bakmak değil, görmekse eğer. Sevmek yanındayken yalnızlığı unutmaksa eğer. Sevmek yanındayken başını omzuna koyabilmekse eğer.
Sevmek hayallerine seni sokabilmekse eğer.
Sevmek yanındayken yere daha sağlam basabilmekse eğer.
Sevmek yokluğunda seninleymiş gibi hissetmekse eğer.
Sevmek sevdiğini çığlık çığlığa söylemekse eğer.
İsmihan Arif. Seni çok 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 seviyor. İsmihan Arif seni çok seviyor.
Birlikte çok mutlu olun.
Abim seni bu kadar seviyor. Yok yok şaka yaptım, bu kadar seviyor.
Bir Erkeğin en zayıf tarafı aşk. Ben aşık oldum canım senin elinde. Belki sana belli edemiyorum aşkımı. Anla sadece bir erkeğin.